Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Aha dedi benim karakter.
Suka falan diyor karakter ya, çok hoş. Russian Girls. Tak başında her tarafı aldım sana.
O Türk karakter getirseler nasıl bir şey olur acaba? Oha hiçlik bu arada her yer. Kışlar hariç. Kışlara da girmeyelim ya.
Çok güzel abi, şahane.
İşte hizmet yerine yatakhane, şalt, ziyaretçi çıkış, reset.
Harika.
Çok iyi. Grantlayalım biraz ya. Seriden yukarıdaki kutulara bakalım. Ama yukarısı dolmuş mudur acaba?
I'm in position, ready to go.
Dal başında. Ben şuradan hemen kırmızımı alıyorum standart abi.
Hop kahvemi aldım.
Ben de çimentomu aldım.
<laughs>
Bir aldım.
Ne aldın?
Tüp.
<laughs>
Elmasımı alacağım şuradan. Elleme. Hop. Arkada doğmuşlar.
Aa, şey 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 şey.
Yatakhane, yatakhane.
Arkada doğmuşlar. Ben sağ tarafa geçiyorum.
Sağ tarafı dedin, o yukarıya mı? Ben buradayım o zaman.
Kış, girmiş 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 yatakhane.
Yatakhane. Zırhını kırdım çocuğun. Görecek diye sıktım mecburi. Burada bir tane.
Bot ya.
Botmuş lan.
Allah kahretsin.
Bana sıkıyor. Şeyden yatakhane canım. Mermi sıkıyor.
Yakına gel bir tane abi, dikkat et.
Aşağıda bir tanesi gördüm. Bir H P şeyin arkasında şurada.
Nerede?
Kaskı gitti.
Bekleyin, ben biraz yakın oynuyorum.
Mermileri kötü, mavi set çocuklar. Ben sağdan bak rushlayabilirler. Sen kötü yerdesin Ümit.
Bir saniye abi. Dışarıdaki yoldan ses geliyor. Bir bakabilecek misin bir?
Yola bakıyorum. Oraya bakıyorum. Aa, biri sağa koştu lan, göremedim ama. Bot da olabilir.
Bot bot.
Tam bakıyorum oraya. Hala ses var mı orada?
Duyamıyorum pek.
Deliğe de bakalım ya. Ben deliğe bakıyorum.
Burada.
Benim ulti açtı, beni biliyor. Biri düştü.
Tolga abiye bakıyorum ben. Rushlamasın diye. Biri yukarıda, biri yukarıda. Oo, kışla geldi. Çıkalım.
O kötü oldu, ben arada kaldım.
Çıkalım, ben çok kötüyüm.
Ha bana sıkıyor.
Çok fena mermileri.
Harbi fenalar.
Çıkalım mı? Ne diyorsunuz? Gerek yok.
Çıkın çıkın çıkın, düşünme bile, koş. Smoke'um yok ama benim. İnşallah çıkartır bizi buradan. Koş koş koş. İleride bir yerde bekleyelim. Abi çok fena erittiler.
Çok fena mermileri arkadan vurdular.
Arkadan vurdu.
İçeridekiler kötüydü bu arada da dışarıdan gelenleri bilmiyorum.
Onları bir tanesini öldürdüm de.
Mavi setti. İçeridekiler mavi setti, gördüm onları da.
Sağlayalım şuradan. Bak bize atıyorlar.
Çelik yeleğimi toparlayacağım. Abi geri gel, geri gel. Hiç gerek yok.
Kapışıyorlar.
Onlar fightlasın bizi sanacaklar zaten.
yedi canlık sarıyı basıyorum, hadi bakalım. on can verdi, Allah kahretsin, düşündüğümüz gibi değilmiş.
Kapışıyorlar.
Şimdi oynayalım mı?
Şu metalden alabiliriz bu arada bunları.
Yoksa var mı? Hadi gel.
Move there.
Kay kaybedersek kaybederiz.
Geliyorum ben tekrar. Biraz uzak kaldım.
Bu, onlar burayı da bitirdi bu arada.
İsterseniz ben delikten oynayabilirim. Baitlemek için kendime.
Hala kapışıyorlar.
Yapayım mı delikten oynamayı?
Metaldeler bekle. Buraya çıkacak galiba birisi. Çıktı. Aşağı atladı. Veyron.
Gördün mü?
Yok beni görmedi.
Abi hala orada. Haberin olsun, seni görmüş bence o.
Hayır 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 hayır.
Deliğe girdim ben.
Aşağı atladı oğlum. V attı. Dash attı.
Benim burada ses geliyor.
Lazerini görmüş olmasın? Sen orada yatsana Ümit.
Bir saniye. İçeride beni gördü. Bu çok fena. Saldım burayı direkt. Geri çıktım. Koşuyor üstüme. Duyuyorum.
Burada zırh basıyorlar.
Vurdum bayağı da ee, üç attım.
Aşağı atladı geri çocuk.
Buradalar. Yukarı çıkıyor.
This way.
Bakıyorum ben üstüne.
Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Çıkmadı.
Aldım çelik yeleğini. İndi aşağıya. Bu yukarı çıkan mavi set abi, haberin olsun. Sağa kaçtı. Sesini öyle aldım.
Gitmişler buradan.
Çocuk burada. Buraya doğru oynadılar galiba. Altın öldü şu an.
Düştü o. Delikteki düştü.
Ha, onu düşürdü, onu düşürdü. Abi geri çık, geri çık. Düşürdük, buradan oynayalım.
Çıkamam. Beni gördü.
Bura bakıyor.
Sağ tarafta mı? Sağ tarafta mı?
O ikisi de orada. İkisi de delikte.
Burada.
İkisi de delikte. Ben burada safe'teyim şu anda.
Tamam bekle bekle bekle. Göstermeyin.
Pozisyon değiştiriyorum.
Alabilir mi arkadaşın Ümit?
Alabilir.
Aldı galiba. Abi sana koşuyor bir tanesi, haberin olsun.
Ben uzaktayım. Ben pozisyon değiştirdim.
Bir de yakında.
Kapıda mı? Bir tanesi.
O tarafta aynen.
Biri beyazda.
Senin ananı...
Bana da bot sıkıyor. Nereden sıkıyor? Bir tanesi şu bu tarafta bak. Tam şurada duvarda.
Düştü o da. Soldaki düştü. Ofisteki düştü.
Oynayalım oynayalım. Sağda kaldı.
İçeri giriyorum kapıdan. Girdim kapıdan. Nerede çocuk?
Niye smoke attınız oraya?
Ben bir şey yapmadım.
Ben attım abi. Solda bence.
Ha, adam öyle burada.
bir H P bu arada, her şeyini aldım. Canımı toplayacağım. İçeride kaçıyor.
Al kanka.
Can basacak. Her şeyini kırdım onun.
İçeride galiba bu çocuk.
Metal veriyor içeride.
Yukarıya çıkmış olmasın?
Yok yok. Nereden çıkacak?
En sağ köşe galiba. Zırhmı her şey bekliyorum seni ama.
Geliyor bana.
Tolga abiye bekleyeceğim oynayacağım. Beş atıp önüne doğru kaçabilir belki Tolga abi. İçeride hala.
Bekle, ben de canımı toparlayacağım. Hazır mısınız? Geliyor musun abi?
Girmiyor. Dur ben
Ben ses yapıyorum.
Ben buradan yavaş yavaş bakıyorum.
girmiyorum işte. Basmıyorum buna.
Ben karşıya koşacağım. Ben karşıya koşacağım. Tolga bir şey yapar. Koştum. Sağda.
Bir daha at.
Bekle bekle bekleme sen bekleme.
Bekle.
Ses yapıyorum. Bekle. Ultim var.
Sakin.
Ulti attım. yedi ulti. Sana koşacak Tolga abi.
Öldü.
Helal. Ay çok iyi ya.
Oh, işte budur ya abi.
Bu ay abi.
Buna kaza derim.
Bir şey.
Shit tamam şimdi.
Delikte ses var.
Yavşak ya.
Bot vardı. Vurmadım galiba. Vurmuş mu bilmiyorum. Bakıyorum oraya da on mermim var. Mermi yenileceğim.
Sıkar sarı setler.
Yani zırhım yine var ya yani. Vallahi hoş oldu ya.
Benim de vallahi mahvoldu. Yok yani.
Bak görüyor musun? Kasa olunca böyle olmuyor. Hı hı.
Ya çıktık oradan tekrar oynadık ya. Bitti orada oyun ya.
O overt oldu ya.
Sen bayağı iyi oynadın burada.
Ya.
Bir şey koşuyor dışarıda ama.
Bottur ya. <laughs> Tolga abi üç saat harbi iyi dolaştı abi. Azim iyi oluyor.
Onda bir tane Uzi var yapılı ama bilmiyorum. üç beş K eder.
Bot.
Alayım ben. yetmiş üç iki iş yapar mı ya? Yapar. Alıyorum ben bunu.
Dağ başında.
Nefis oynadık ya.
<laughs> Ben de
Ama
Vallahi.
rushlamadım hiç, bekledim falan ya sen de rushlayacağım diye.
Bunda da A U G var.
reset şart. A- Avuk mu?
Reset şart ya, evet.
Çökerim.
Abi buradan ses gel. Abi adam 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 şurada.
Tehlikelimin yapacak bir şey yok. Dolduracağım tekrardan. Çöp olacak.
İçindeydi oranın. Çıktım. E, çık, içe, geliyor.
Buraya mı geliyor?
Bir dakika. Hiçbir şey.
İşaret atsana.
Bunun içinde hala. Ve sol, sola bakın biriniz.
Görüyorum.
Çıktı. Sıkı, sıkı geçti.
Kişiler yürüsün biraz.
Görmüyorum ben şu an.
Koşuyor, deş atıyor.
Şey girdi bir tane. Abi yapmayın.
Biri düştü. O da bir H P. Rushlayacağım içinde.
Bir can kaldı.
İçe, içinde bir H P.
Tamam.
Soluna bakıyorum ben oranın.
İçinde bir H P. Kapıyı mı kapattı? Görüyorum.
Ölme.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. O da bir direkt bitirmeye çalışıyor yavşak.
Ultiledim. Düştü düştü düştü. Ya da arkadaşı yedi. Arkadaşı yedi. Bekle. Kapıyı aç, C dört açacağım.
Kuş ya. Evet abi. Yavaş. Yavaş.
Çok kötüyüz lan çocuk.
Elinize sağlık be.
Kapadım, kaldır rahat rahat.
<laughs> Çocuk çok kötüydü ya. Ay, hiçbir şey yapamadım.
<laughs> Buraya kadar izleyen arkadaşlar, bizleri ücretsiz desteklemek istiyorsanız abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Evet, K K.
Neyi var? Gerizekalı mor set mi o? Aptal herif.
üç yüz on yedi A K'si var. Mor değil ya, mavimsi. Oha, yakıt hücresi varmış lan çocukta, yenir.
Oha. Ne koydu acaba punch'ına veya sığdıramadı belki de.
İyi gördün yalnız bu çocuğu.
Şu çantayı da çökecektim.
Bak hala sesler geliyor.
Sağdan ses geliyor değil mi? Bakıversene. Yattım şu an.
Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum abi. kırk canı kaldı şeyimin zırhımın.
Dağ başında.
Mermi. Çocuğun çaresizlik. Bak bunda A K'si var isterseniz.
Tamam, okeyim ya.
Ne kadar ediyor?
Fullüm.
yüz yirmi K bir şey değil. Uzi bıraktım yüz K.
Algı alma bundaki şunu çıkarırım.
Bunlar diğerlerini de vurdular.
Bana bak.
Lootlayamadılar bu arada.
Bana bak.
Bakıyorum abi. O ne lan?
Kör oldun mu?
Ne oluyor?
Flash koyarsan böyle oluyor oğlum işte şey. Işık, el feneri.
Oha, bu kadar yakındayken bu kadar mı oluyor?
Tabii tabii kör ediyor. U'ya basarsan. Hayır, U'ya basarsan ama.
Oha.
Adam araçlarken U'ya basıyorsun, yanıp yanıp söylüyor, kör ediyor adam.
Ha. Hmm.
Bilmeyenlere duyurulur.
Diğerlerinin lootu nerede sizce?
Diğerleri derken boş boş almışlar, baktım.
Diğerleri kim abi?
Ha, tamam.
Bunlar birilerini vurdu mu ki?
En solda yatakhanedeler.
Ha onlardan. Ben de birini bulmuşum onlardan gerçi. Doğru, onlara bakmadım hiç.
Gerçi yo, iki silahlardı ya.
Bir bakalım ya.
Evet evet. Almışlar almışlar.
Tamam dönelim hadi o zaman, gidelim şey.
Okey.
Biz burada doğduk. Burada bitti.
Bunlar da oradan geldi zaten de.
Şu çocuk çok komikti ama ya. C dört yedi ya. Kaçamıyor. Üstüme bakıyor.
Ne yapıyor? Dört dönüyor değil.
Zıplıyor.
<laughs> Üstüme yapışmış o? Yok, yanına gelmişti.
Yok yok yanına geldi de kaçacak kaçamıyor, ben bakıyorum. Zıpladı, olduğu yerde zıpladı çocuk.
Ah lan.
Güldüm zaten vururken. Mouse klavye bıraktım. Üzüldüm çocuğa.
Timsah var.
Yok mu buradan bir... Ya tamam sensin. Koşamıyorum.
Yaşamıyorum.
Bir şey değil mi? Bunlar kimseyle fightlamadan lootlayıp gittiler ha.
Dümdüz barajı lootlayıp çıktı herifler vallahi.
Basmadık mı abi? <laughs>
Oraya koşana kadar. Bir de zırhım mırhım artık yirmi yediye yirmi yedi zırhım.
Sana yeleğin canını söylüyorum. kırk, kırka kırk, kaskın canı yirmi dörde yirmi dört.
altmış altı, altmış altı, otuz beş, otuz beş.
Yeleği sıyırdım artık ya. Dağ başı. <laughs> Ha, sikeceğim gece gece taktı şu şarkıyı.
Dikkat edin abi, bot sesi var gibiydi de bot yok ortada. Ses olabilir, adam olabilir. Biri yürüdü duydum. Ama
Saat köşeye yatıyorlar, oturuyorlar.
Biz şurada hatırlıyor musun Görkem?
Çok güzel.
Savaş koparıyoruz onu iki timle falan.
Hmm.
Burada yatmış adam tek başına.
Bak bir de vurdu değil mi hepimizi sanki o sonra?
He, bir de yatmış öyle ses çıkar. Hack'la ultim olmasa anlamayacağız herifin.
ben onu hatırlıyorum gibi ya. Video olarak var mıydı o?
Video, video var var videosu var.
Basıyorsun hatta dibinde gözüküyor ipi.
Ne? Oğlum nerede lan bu diyor. Bir bakıyorum duvarın dibinde.
Bakıyorum ip patlıyor. He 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 biliyorum onu.
<laughs> Köpek.
Ben o videoyu ilk şey yapmış olabilirim. İlk o videonu izlemiş olabilirim.
<laughs> Vay be, hayranımızla duo giriyoruz artık. Trio.
<laughs>
Bu şey Ümit.
Efendim abi.
O adam ben gerçekten çok mahvettim yani. Hani her şey kırıldı. İçeriye girdiğinde sen yine çok vurdun mu?
Bayağı vurdum abi.
O bozuk oyun ya.
Herif çünkü her şeyini yeniledi, bastı.
Ama sen belki kaskını kırmışsındır, bu yeleğe taramıştır falan filan.
Ben şey bekledim. Ben bayağı yere taradım. Ben şey yaptım çünkü. Bu arada adamdan aldığım kask tertemiz hiç canı. kırk sekiz canı var hala.
Ben de kafayı yedim böyle bir kere.
Ben bir tane kırklık mavi aldım, kırka kırk.
Yani canı altı kalmış da kırk sekiz yani tamir etmemiş kaskı hiç yani.
Lazım olur. <laughs> Zor Bana bak Ümit, arkana bak. Arkana bak.
Abi çok beter yapıyor ya. Çok korkutucu.
Bir de sana ba- sana bakmıyordu ha. Koşarken yaptım. Yukarıya bakıyordu flash. Bu kadar niye dolandık oğlum?
Gerici yani. Ne bileyim abi, soldan gidiyorum istersen.
Neyse vakit var. Video uzun olsun.
Belki Yahyaları buluruz.
Kuantum çıkıyor ama içeriden.
Lan başım. Ne?
Bence kimse girmedi buraya.
Ben hiç kuantum çıkaramadım laptoptan sanırım. Lobiden bile çıkardım. Laptoptan
Kuantum ne? C D olan mı? Şey, flash.
Flash.
laptop şey U S B
Ben ikisini de çıkarttım bunların ya. Hatta C D'yi saçma sapan bir loot'tan çıkartmış. Ne oluyor lan?
C D de çıkaramadım daha.
You are no good. Next.
No matter what, you're still no match for me.
Bir koşuyor.
Elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
Bak ya.
Baba gelişe bakar mısın?
Allah.
Allah.
Köpek herif. Görüyor musun Yahya'yı? Bak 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 nerede yatıyor bak. <laughs> Oğlum herif çok komik ya.
Abi, hadi.
Bizi şurada izlemiş ya şu salak salak hareketlerimizi falan.
üç saat ya. Yam yam ya.
Şunu, şunu biliyor musunuz? Şu var mı?
Çok iyi ya.
Bakın.
He?
No matter what, you're still no match for me.
Bakın şimdi.
Ya oğlum gene biri de <laughs> öleceğiz ama. Ben çıkıyorum.
Bir de bundan var mı abi?
Bir şey geliyor şuradan da bot. <laughs>
Move to this place.
O değil de bir şey söyleyeyim mi? Basınca bunu dış tarafı çok rahat görebiliyorum ben. İfadeye basınca.
Bota bak lan. Bizi taramaya geliyor şerefsiz.
İdarede falan, idarede falan basınca iç tarafta camın içinde falan belki iç tarafta duvarın alt dış taraftakileri görebilirim belki.
Ya o şey olabilir.
Bak Garena hesabı bağlanıyor. Google hesabı bağlanıyor. Facebook ve misafir girişi var. Steam yok şeyde.